Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız, bu bir tesadüf değil. Belki son zamanlarda bir şeyler yolunda gitmiyormuş gibi hissediyorsunuz. Belki içinizde tarif edemediğiniz bir boşluk var. Ya da hayatınızda anlamlı bir şeylere ihtiyacınız olduğunu fark ettiniz. Sadece birkaç dakikanızı ayırın ve bu hikayeye kulak verin. Çünkü birazdan duyacaklarınız bakış açınızı değiştirebilir. Bugün anlatacağım hikaye, kim olduğumuzun ve neden olduğumuz gibi yaratıldığımızın farkına varmamıza yardımcı olacak. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bir zamanlar sonsuz bir çölün ortasında, koca bir kayanın gölgesinde yaşlı bir bilge yaşardı. Çöl, gece gündüz arasındaki keskin kontrastıyla bilgeye benzersiz bir huzur sunuyordu. Bilge, her sabah doğan güneşi selamlar, oturur ve etrafındaki doğanın hikayelerini dinlerdi. Bir gün, yorgun ve hüzünlü bir tilki, kayanın gölgesine geldi. Ayakları çölde yürümekten yara içindeydi. Gözleri ise umutsuzlukla doluydu. Tilki, yaşlı bilgeye yaklaşıp içini dökmeye başladı. Bilge, bu hayat neden bu kadar zor? Neden bu kadar güçsüz, sıradan ve önemsiz bir yaratık olarak yaratıldım? Aslanlar güçlü ve korkusuz, kartallar gökyüzünün hakimi. Ama ben sadece gölgelerde saklanarak yaşayan biriyim. Kimse beni önemsemiyor. Kendimi bu dünyada bir fazlalık gibi hissediyorum. Bilge tilkinin bu sözlerini sabırla dinledi ve ona sıcak bir tebessümle cevap verdi. Sevgili tilki, gerçekten mutlu olmak için neye ihtiyacın var? Tilki bir an duraksadı, sonra heyecanla konuşmaya başladı. Güçlü olmak isterdim. İnsanlar ve hayvanlar beni ciddiye alsın, bana saygı duysun. O zaman mutlu olurdum. Bilge hafifçe başını salladı ve dedi ki, "Peki, güçlü olmanın mutluluk getirip getirmeyeceğini öğrenmek ister misin? Yakındaki vadide bir kaplan yaşıyor. Git ve onunla konuş. Geri döndüğünde ne hissettiğini bana anlat." Tilki Bilge'nin dediğini yaptı. Yorucu bir yürüyüşün ardından vadiye ulaştı. Orada heybetli bir kaplan göl kenarında dinleniyordu. Tilki tüm cesaretini toplayarak kaplana yaklaştı ve sordu. "Sen çok güçlü ve korkusuzsun. Mutlu olmalısın, değil mi?" Kaplan derin bir iç çekti ve cevap verdi.
Güçlü olmak göründüğü kadar harika değil. Herkes benden korkuyor. İnsanlar beni avlamaya çalışıyor. Diğer hayvanlarsa benden kaçıyor. Her an tetikteyim. Sürekli yalnızım. Güç bana huzur getirmedi. Aksine yalnızlık ve endişe getirdi." Tilki kaplanın bu sözleri karşısında şaşkına döndü. Güçlü olmanın mutluluk getireceğini sanıyordu. Geri döndüğünde Bilge'ye durumu anlattı. Bilge sakince dinledi ve dedi ki, "Tilki, gücün mutluluk getirmediğini gördün. Şimdi başka bir şey öğrenmek ister misin? Vadiyi geç ve ormandaki renkli papağanla konuş. O da sana bir şeyler öğretebilir." Tilki yine Bilge'nin dediğini yaptı. Ormana vardığında rengarenk tüyleriyle bir papağan gördü. Papağana yaklaşıp dedi ki, "Sen çok güzelsin. Dünyanın en mutlu kuşu olmalısın." Papağan parlak tüylerini kabarttı ve acı bir şekilde gülümsedi. "Renklerim güzel olabilir ama bu benim lanetim. İnsanlar beni kafeslerde tutuyor, tüylerim için avlıyor. Sürekli bir tuzak korkusuyla yaşıyorum. Güzelliğim bana özgürlük değil, korku getirdi. Gerçek mutluluğu bir tavus kuşunda bulabilirsin. O, ihtişamıyla herkesin hayranlığını kazanıyor." Tilki tekrar yola koyuldu. Sonunda bir tapınakta yaşayan bir tavus kuşu buldu. Kuş altın zincirlerle bağlıydı ve insanların hayranlıkla izlediği bir figürdü. Tilki hayranlıkla ona yaklaştı ve sordu. "Sen o kadar güzelsin ki, insanlar sana tapıyor. Mutlu olmalısın, değil mi?" Tavus kuşu zincirlerine baktı ve iç çekti. "Güzelliğim yüzünden bu kafese kapatıldım. İnsanlar bana hayranlık duyuyor ama aynı zamanda beni esir ediyor. Gerçek mutluluğu hiç tatmadım. Özgürlükten başka hiçbir şey istemiyorum. Seni gökyüzünde özgürce uçarken gördüğümde asıl mutluluğun ne olduğunu anladım. Keşke senin gibi olabilseydim." Tilki duydukları karşısında şaşkına döndü. Geri döndüğünde Bilge'ye şöyle dedi. "Şimdi anladım. Güç, güzellik ya da ihtişam mutluluğu getirmiyor. Herkesin kendi yükü var. Ama ben özgürüm. Her zaman özgürdüm. Bunu fark edememişim." Bilge gülümsedi ve dedi ki, "En büyük zenginlik, sahip olduklarının değerini bilmektir. Mutluluk, olmadığınız bir şey olmayı istemekten vazgeçtiğinizde başlar. Ve unutmayın, en güçlü zincirler altından yapılır."
Bu hikaye hepimize önemli bir ders veriyor. Hayatımızı başkalarıyla kıyaslayarak geçirmek, kendi mutluluğumuzu görmemizi engeller. Gerçek mutluluk, kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek ve sahip olduklarımızın değerini anlamaktır. Unutmayın, siz kendi eşsiz hikayenizin kahramanısınız. Başkalarının yoluna bakmayı bırakın ve kendi yolculuğunuzun tadını çıkarın. Çünkü gerçek mutluluk, kendinizi keşfetmekte saklıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hikaye size bir şeyler kattıysa, bir başkasının da hayatını değiştirebilir. Lütfen paylaşın ve bu mesajın yayılmasına yardımcı olun. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.